Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. yirmi yedi Nisan X R P fiyat tahmini. Piyasadaki devam eden oynaklığa rağmen, birkaç olumlu sinyal X R P için potansiyel bir yükseliş trendi olduğunu gösteriyor. Saatlik grafikte, X R P iki dolar on altı sentlik yerel destek seviyesindeki yanlış bir kırılmadan toparlandıktan sonra yükseliş davranışı gösteriyor. X R P ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki X R P haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Fiyat istikrarlı bir şekilde tırmanıyor ve bu da yenilenen satın alma baskısını gösteriyor. Bu ivme devam ederse ve günlük mum hemen direnç bölgesinin yakınında kapanırsa, X R P'nin yarın iki dolar yirmi beş sent seviyesine doğru yükselme olasılığı yüksektir. Yatırımcılar, kırılmayı doğrulamak için sürekli hacim artışlarını izlemelidir. Daha geniş bir zaman diliminde, piyasa büyük ölçüde kararsız kalmaya devam ediyor. Şu anda ne boğalar ne de ayılar kontrolde değil, bu durum azalan işlem hacimleriyle doğrulandı. Momentumu boğaların lehine kesin bir şekilde değiştirmek için, alıcıların fiyatı kritik iki dolar yirmi sent eşiğinin üzerine çıkarması gerekecek. Bu seviyenin üzerinde başarılı bir hareket muhtemelen mevcut direnç bölgesinin kırılmasını tetikleyecek ve daha önemli kazanımlar için zemin hazırlayacaktır. Ek olarak, X R P birkaç gündür iki dolar on sekiz sent seviyesindeki elli günlük basit hareketli ortalaması, S M A, civarında geziniyor. Bu davranış, varlığın bir sonraki büyük hareketi için güç topladığı bir konsolidasyon aşamasını gösteriyor. Piyasadaki diğer veriler de olumlu sinyaller veriyor. Orta vadeli bakış açısından X R P, önceki mumun aralığında kalmaya devam ediyor. Boğaların iki dolar yirmi sent destek seviyesini savunmak için daha önceki girişimleri başarısız oldu ve bu, ileriye dönük olarak izlenmesi gereken önemli bir alan haline geldi. X R P, iki iki bin üç yüz otuzdaki bir sonraki önemli direncin üzerinde günlük bir mum kapatmayı başarırsa, iki dolar elli sent bölgesine doğru bir yükselişe giden yol giderek daha makul hale geliyor. Yazım sırasında X R P, bu haftanın iki virgül on altı dolarlık yerel düşük seviyesinden istikrarlı bir şekilde toparlanarak iki virgül on dokuz dolardan işlem görüyor. Kripto piyasasındaki genel duygu, kripto paralar gibi riskli varlıklar için yükseliş durumunu güçlendiren Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen olumlu ekonomik göstergelerle daha da desteklenerek ihtiyatlı bir şekilde iyimserliğini koruyor. Ayrıca Bitcoin'in performansı kritik bir dış etken olmaya devam ediyor. Şu anda Bitcoin boğaları fiyatı doksan beş bin doların üzerinde tutmak için mücadele ediyor. Bitcoin bu önemli psikolojik ve teknik direnci başarıyla aşarsa, X R P dahil olmak üzere altcoin piyasasına yeni bir yükseliş ivmesi enjekte edebilir. Böyle bir senaryoda X R P'nin iki virgül elli dolara doğru yükseliş trendi göstermesi daha da olası hale gelecektir.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.